Ha, Kopuz Albay da geliyor abi.
Rahatla dinle. Seyfi, Astsubay Çiğiltepe ve İlbeyli şu anda sınırımızın ötesinde bir terörist grup tarafından alıkonuldu. Bu dosyada o grubun lideri olduğunu düşündüğümüz Şiarkot teröristle ilgili bilgiler var. Kılıç şu anda orada. Ancak o bölgedeki dengeleri biliyorsun. Daha net bilgilere ihtiyacım var ki nokta bir operasyon yapabilelim.
Anladım albayım.
Bu adamla ilgili her türlü detayı öğrenmeni istiyorum Seyfi. Astsubay Çiğiltepe ve İlbeyli'yi nerede tuttuklarını bilmeliyiz. Helikopter seni sınıra kadar götürecek. Oradan kendi imkanlarına devam edeceksin.
Anladım albayım.
Senin daha önce olduğun bir bölge Seyfi. O yüzden çok dikkatli ol. Seni tanımaları riskini alma, tamam mı?
Emredersiniz albayım.
Bu kadar.
Hücreye götürün bunları. Hadi çabuk, çabuk.
Bırak! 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 Yürü! Yürü! Çekin lan elinizi! Elini çek lan! Yürü! Bırak! Yürü! Bırak! Yürü! Bırak!
Hadi, hadi! Bağla!
Bağla! Gel oğlum! Gel! Bırak lan! Lan! Dur!
Bırak! Nasıl çıkacağız buradan? Ne yapacağız? Ha?
Bilmiyorum. Ama buradan bir an önce kurtulup o köpeklerin başını buraya yıkmamız lazım.
Tek çıkış kapı.
Kılıç ne yaptı acaba? Alper'in durumu kötü demişlerdi. Yani umarım hastaneye yetiştirmişlerdir.
İnşallah yetiştirmişlerdir. En azından zaman kazandırdık onlara.
İnşallah yaptığımız işe yaramıştır. Ya sen bu Şiar şerefsizin adını daha önce duydun mu?
Yok. Hatırlamıyorum.
Ben de hiç duymadım.
Al şunu. Alo Şiar.
Alo Çakal.
Ne haber? Biz de seni merak ettik. Nasıl gitti?
İki asker ele geçirdim.
İki asker mi? Sadece iki asker mi? Ulan koca bitimden bahsediyordunuz. Öldüler mi yoksa?
Yok, ölmediler. Askere destek geldi. Çok kalabalıktılar. Ancak iki askeri ele geçirebildim.
Oraya o kadar kalabalık bir timin gelmesi imkansız. Emin misin Şiar? Ha, geldiler diyelim. Bundan benim haberim olurdu. Ne yapalım? İki askerle işimizi göreceğiz artık. Tamam, arayacağım ben seni. Hadi.
Sadece iki asker ha?
Neymiş de Türk askeri destek getirmiş. Lan geri zekalı bir herif ha. Hiçbir işi beceremiyor.
Şiar için bunlar şimdilik staj. Eğer dediği kadar iddialıysa onunla işleri büyütürüz zaten. Yok eğer değilse bir tek mermiyle yerin dibine girer.
Doğru söylüyorsun. Sahaya başka birini süreriz. Çarklar da istediğimiz gibi dönmeye devam eder.
Bektaş, sen de kardeşinle git.
Olmaz komutanım. Görkem ve Savaş Alper için canlarını ortaya koydular. Onları bırakıp gidemem. Hem artık gözüm arkada kalmaz komutanım. Alper emin ellerde.
Bunlar istediğiniz mühimmatlı silahlar komutanım.
Alper, aslanım sık dişini tamam mı? Ben geleceğim senin yanına. Sık dişini aslanım, iyi olacaksın.
İyi olacak gözüm, merak etme. İyi olacak.
Çekiç uydu.
Buyurun komutanım.
Yüzbaşı Bozkurt.
Komutanım, Yüzbaşı Bozkurt.
Yörük ne yaptınız?
Ee, Asteğmen Subaşı bölgeden alındı komutanım.
Tamam yüzbaşım. Helikopter direkt hastaneye inecek. Bütün hazırlıklar yapıldı.
Komutanım e, bu Şiar denen adamla ilgili bir bilgiye ulaşıldı mı? Biz hemen Görkem'le Savaş Assubay için harekete geçelim.
Hayır hayır yüzbaşım. Siz güvenli bir yerde benden haber bekleyin. Muhtemelen astsubaylarımızı kampına götürmüştür. Ama bu konuda bir netlik elde etmeden harekete geçmenizi istemiyorum.
Komutanım zaman kaybetmeden.
Yüzbaşım, en ufak bir yanlış hamle o çocukların hayatını riske atabilir. Örgütün iş tutuş şeklini biliyoruz. Şu an için onları propaganda malzemesi yapmak isteyeceklerdir. Ayrıca o bölgede çok dikkatli olmak zorundayız. Benden haber bekleyin diyorum.
Emredersiniz komutanım. Buralarda artık sizi rahat bırakmazlar. Bizimle birlikte gördüler.
Ya nerede göreceklerdi komutanım? O alçaklarla mı iş tutacaktık?
Bari yakında tanıdık bir köy varsa oraya gitseydiniz.
Annemi babamı aldılar bizden. Ama burayı alamayacaklar. Burası benim toprağım. Hiçbir yere gitmem ben. Bu bayrağı da buradan indirmem. Gerekirse savaşırım.
Nasıl savaştığınızı gördük. Kardeşim için yaptıklarınıza ne desem az kalır.
Eğer siz olmasaydınız...
Türk Türkiye yardım edecek komutanım. Biz böyle gördük, böyle öğrendik.
Helal size be. Sizin adınız neydi babalar?
Ben Tuna, bu da Çolpan.
Vay be, Allah'ınıza kurban. Selcan baba, isimlerin güzelliğine bak.
Komutanım buyurun oturun siz.
Ben de yiyecek bir şeyler hazırlayayım.
Hiç zahmet etme be gözüm. Var bizde karavana.
Zahmet olur mu? Allah ne verdiyse. Onları sonra yasaklayın siz.
Hadi oturun babalar.
Merak etme komutanım. Alper'e bir şey olmayacak. İyi haber gelir birazdan.
Anlaşıldı. Komutanım, Asteğmen Alper Subaşı'nın ilk müdahalesi sınırdaki hastanede yapılmış. Fakat bacağının durumu sıkıntılıymış. Kapsamlı bir ameliyat için Ankara'ya sevk ediliyor komutanım.
Tamam, buradaki hastaneyi de bilgilendirelim. Ve sürekli iletişimde olalım onlarla.
Emredersiniz komutanım.
Umarım korktuğum şey başıma gelmez.
Kılıç bizi arıyor mudur? Yani Alper iyiyse.
Ya kesin arıyordur da. Ama bizim de bir şeyler yapmamız lazım artık.
Ne yapıyorsun lan?
Kapıya bakacağım. Şu kelepçelerden kurtulmadan bir yapamayız biz.
Sımsıkı bağlamış şerefsizler. Dur bakalım. Belki bir fırsat yakalarız.
Şimdi ellerinizi açacak, sessiz sessiz uslu uslu yemek yiyin.
<laughs> Oğlum siz buna cidden yemek mi diyorsunuz ya?
Beğenmediyse yeme.
<laughs> Oğlum bunlar ciddi ciddi buna yemek diyor ha. Ya şöyle insan portakallı ördek falan hazırlar ya. Bizi o kadar buraya getiriyorsunuz. Ha? Hazırlık yapar insan. Ayıp değil mi?
Adam haklı. Yani şurada şöyle güzel bir şatobriyan olsa kötü mü olur?
Üf, çok güzel olur biliyor musun? Ama böyle içinin kırmızı olması lazım.
Böyle kanlı.
Kanlı kanlı böyle, anladın mı? Orta pişmiş. Bak şu anda vallahi gerçekten acıktım ha.
Konuşma lan. Sizi adam yerine koyduk, yemek getirdik lan. Zıkkımlanın, sessiz fazla çıkmasın.
Ben geldim diye çekinmeyin. Yiyin yemeğinizi. E ne duruyorsunuz? Yesenize. Yemeklerimiz güzeldir bizim. He. Yemeyeceksiniz. Peki. Bağlayın şunların ellerini. Belli ki karınları tok. Ne derler? Tok adama yemek beğendirmek zordur. Biz tam olarak tanışmamıştık. Ha? Adlarınız ne sizin? Ne oldu, konuşmayacak mısınız? Dilinizi mi yuttunuz ha? Ha. Klasik Türk askeri. Hep burnu yukarıda, hep. Ama ben size eğilmeyi de öğreteceğim. Sizinle ilgili çok güzel planlarım var. Öyle şeyler yapacağız ki bütün dünya iki Türk askerinin esir düştüğünü öğrenecek. Tabii kime esir düştüğünü de bana. Yani Şiar'a. Belki Türk televizyonlarında sizin de benim de fotoğraflarımı yayınlarlar ha? T C bundan sonra buradaki gücün artık kimde olduğunu öğrenecek asker.
Kanka bir şey soracağım sana. Ya bu herif lago lago yapıyor da birkaç saat önce otuz tane Türk askerinin olduğunu öğrenince kuyruğunu kıstırıp kaçmadı mı?
Kaçtı. Kaçtı tabii. Güya hepimizi alacaktı. Ama sonra ne oldu? Karşısında kaç kişi olduğunu öğrenince yemedi. Ee, terörist işte, ne bekliyorsun? Burada böyle komutan edalarıyla esip gürler. Ama karşısında bizi görünce korkudan donuna.
E kankam zor be. Yani korku bağırsakları vurunca e yazık. Yazık.
Kesin lan sesinizi.
Kesmezsek ne olur lan? Ne yapacaksın?
O lafları size tek tek yedireceğim.
<laughs> Biz laf yemiyoruz hep al. <laughs> Biz etle besleniyoruz. Kurt et yer.
Ulan senin.
Şiyar. Çakal seni istiyor. Şiyar dedim. Çakal seni istiyor.
Çakal.
Nasılsın Şiyar? Sesin kötü geliyor.
İyiyim, iyiyim.
İyi ol Şiyar, iyi ol. Seninle daha çok işimiz var.
Merak etme, iyiyim, iyiyim.
Şu çatışmada askere destek gel demiştin.
Evet.
O bölgeye kalabalık bir Türk timi askeri gelmemiş Şiyar.
Nasıl olur? Çok fena bastırdılar, çevremizi sardılar. Hem bu iki asker de...
O askerler seni çok fena kandırmışlar Şiyar.
Daha açık göz olmalısın Şiyar. Akıllı adam kuşkuyu elden bırakmaz.
İkisini de geberteceğim. Benimle oyun oynamak neymiş göstereceğim onlara. Derilerini yüzeceğim.
Şşş, sakin ol kovboy. Onlarla daha işimiz var. Şimdi onlardan nasıl faydalanacağız ona bakalım. Anlaştık mı? Şiyar, anlaştık mı dedim sana.
Tamam, tamam.
İlk iş olarak o askerlere birer video çekeceğiz Şiyar. Türkiye aleyhine konuşacakları videolardan bahsediyorum sana. Ben metni özel olarak hazırlayıp getireceğim. Onları çekip ondan sonra bütün haber sitelerine servis edeceğiz.
Tamam, peki.
Sabah geliriz Şiyar. Ben gelene kadar o askerler sağ kalsın.
Peki. Şimdilik böyle. Ama benim Bora'mın öttüğü günler de gelecek. Gelecek.
Hadi çabuk olun çabuk. Narkoz için hazırlık yapıldı değil mi? Ameliyathane hazır.
Evet hocam, bizi bekliyorlar.
Durumu nasıl, ağır mı?
Evet, bacağını kaybetme ihtimali var.
Ay.
Hocam, hocam. Askerin adı?
Alper Subaşı hocam.
Merak etme Alper, iyi olacaksın. Seni ameliyathaneye alacağız. Bize güven.
Alper Subaşı mı? Ben bir dosyaya bakabilir miyim? Alper Subaşı bu... Ay ya Bektaş'ın kardeşi mi? Ay o gün bahsetmişti.
İyi haberlerini alacağız Bektaş. Merak etme.
Asubay Karaca. Dinliyorum Asubayım. Tamam, anlaşıldı. O zaman sizden haber bekliyoruz. Komutanım, Alper'e ilk müdahale yapılmış.
Hı.
Ardından Ankara'ya sevk etmişler. Şu an ameliyatta. Çıkınca bize haber verecekler.
Gözüm merak etme. Atlatacak inşallah ameliyatı da.
Atlatacak inşallah komutanım. Allah'ın izniyle atlatacak. Bir de Savaş ve Görkem'den de iyi bir haber alsak.
O haber de gelecek babalar. İnşallah o haber de gelecek. Ama galiba biraz bekleyeceğiz.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.